Değerli büyüklerim, kıymetli üstadlarım, sevgili izleyiciler. Kültürel Miras Gönüllüleri Birliği'nin yeni söyleşisine hepiniz hoş geldiniz. Kültür bir milletin hafızasıdır ve biz bu hafızayı korumak, yaşatmak ve geleceğe taşımakta bilhassa katkımız olabilmesi, olabilirse ne mutlu bize diyoruz. Bugün e, yine örnek aldığım değerli büyüğüm Ömer Yıldız ile birlikte bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ama hemen söyleşiye başlamadan önce izninizle özgeçmişini arz etmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Edirne'de doğmuş. Farklı mahlaslarla çeşitli dergiler, basılı dergiler kurmuş ve yurt içi, yurt dışında çeşitli yayın organlarında yazmış. Çeşitli kısa film yarışmalarında görev aldı ve jüri üyeliğini yapmış. Hayal Yayınları ve Hayal Edebiyat Dergisi'ne editörlük yapmış. Bir şiirinden esinlenip senaryosu yazılan Düş Düş adlı kısa filmde tek oyuncu olarak görev almış ve Aynada Yoktum ve bu şeyi uyurken kimse yazdığıma inanmayacak diye şiir kitapları bulunuyor. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Özgeçmişinizi okuyunca tekrardan hayran kaldım diyorum.
Teşekkür ederim.
İlk soruma başlamak istiyorum. Az önce bir özgeçmişte kısa filmden bahsettik. Bu kısa filmde tek oyuncu olarak siz misiniz? Peki bu projeden bize bahsedebilir misiniz? Yazar olduğunuzu, şair olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Kısa film biraz daha farklı bir alan. Peki bu alandaki eyleminiz nasıl oldu?
Şöyle söyleyeyim, her zaman edebiyatla ilgilendim ama aynı zamanda çok ufak yaşlarımdan beri çoğumuzun olduğu gibi sanat filmleri başta olmak üzere, kısa filmler başta olmak üzere bu alanla da ilgilendim. İyi bir izleyiciyim diyebilirim. Bolu'da bir dönem yaşadım. Bolu'da çok güzel sinemacı arkadaşlarla e, tanışıklığımız oldu, dostluğumuz oldu. Ve bir arkadaşım bir şiirimden bir kısa film senaryosu yarattı. Yönetmenimiz Barış arkadaşımız da dedi ki senin şiirin, şiirlerini okurken senin kadar iyi okuyanı bulamıyoruz. Bari şiirinden çevrilmiş bir kısa film senaryosunda da sen oyna. Böyle dene, deneysel bir sanatsal faaliyet yapalım dediler. Çekerken eğlendik. Ben de arkadaşlarımdan, yönetmen arkadaşlarımdan, oyuncu koçluğumu da aynı zamanda Faruk arkadaşım yapmıştı. Ondan çok şey öğrendim. Benim için de ayrı bir deneyim olmuştu. Onun öncesinde zaten kısa film çalışmalarında editör olarak çalıştım. Kısa film senaryolarında. Aynı zamanda Namık Kemal Üniversitesi'nin düzenlediği bir kısa filmde e, jüri üyeliği yapmıştım. Aynı zamanda böyle teknik olarak da bir işin içinde olmak bana çok şey öğretmişti o dönem.
Çok teşekkür ediyorum. Peki bugünkü ana konumuz Üç Kalem. Üç Kalem fikri nasıl ortaya çıktı? Bu ismin özel bir anlamı var mı?
Evet, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. Tam bir Trakyalıyım.
Pomak kökenliyim. Hayatım hep buralarda geçti ama aynı zamanda kültür sanat alanında ulusal çapta da çalışmalar yaptık. Hem ticari anlamda hem kültür sanat alanında. Yani e, kültür sanat alanında çok sanatçının kaderinde e, işin ticaret boyutunda olmak yoktur ama benim tesadüfen işin ticaret boyutunda da küçük yaşlardan beri yer aldım. Organizasyon firmalarında çalıştım. Kendi organizasyon firmamı işlettim. Ve bu nedenden dolayı şahsi olarak Trakya'daki kültür sanat faaliyetlerindeki aşılması gereken şeyleri görebildim. Ve tesadüfen tanıştığım Mehmet arkadaşımla ve Yalçın hocamla beraber bu açıkları bir masada oturup daha detaylı şekilde kağıda dökebildik. Kurulma nedeni Trakya'daki kültür sanat faaliyetlerinde gördüğümüz açıklar da işin doğrusu. Bu açıkları ilerleyen sorularda da değiniriz zaten. Amacımız kültür sanat faaliyetleri yaparken aynı zamanda Trakya'da daha önce ve şimdi yapılan kültür sanat faaliyetlerini bir eleştirel boyut getirmek, kendi kitaplarımızı toplum içinde okur önünde eleştirebilmek ve birbirimizi bu şekilde daha iyi geliştirebilmek.
Çok teşekkür ediyorum. Peki bu oluşumun kültür hayatına ne tür katkılar sağlamasını hedefliyorsunuz?
Şimdiye kadar iki program yaptık. Birinci programımız yine kendi çalışmalarımızla bir Namık Kemal araştırmasını kaynak göstererek okura sunmaya çalıştık. Ana aktörümüz bu programda Mehmet Emin Ağaran'dı. Bizi Namık Kemal konusunda bilinçlendirdi. İkinci programımıza da Osman Coşkun arkadaşımız, roman yazarı kendisi. Kendisi de bir Trakyalı, Keşanlı. Onu davet ettik ve aşk üzerine konuştuk. Bu aşk üzerine konuşurken sadece bildiğimiz bir bedene duyulan aşk değil, tasavvufi aşka kadar aşkı çeşitli boyutlarıyla inceledik okurlarımızla birlikte ve okurlarımıza bu konuda kaynaklar gösterdik Tekirdağlı kültür sanatseverlere. Bu şekilde program yaptık. Peki gelecekteki hedefimiz ne? Gelecekteki hedefimiz gelecek kuşakla geçmiş kuşağı birleştirmek, yapılan hataları tekrar yapmamak kültür sanat alanı, alanında ve e, yapılan iyi şeylerin üzerine de koyarak kendimizi okurla beraber geliştirmek. Aynı zamanda da okuru da okuma anlamında, kültür sanat alanında biraz daha bu küçük şehrin de kalmadan, o küçüklüğünü yaşamadan e, beyinleri biraz daha açmak diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ki sosyal medya hesaplarınızda da tutumunuzu Trakya ve Balkan değerlerini öncelen kültür sanat oluşumu diye açıklıyorsunuz. Bu tutumunuzu bizzat sizden dinlemek isterim. Bir de bu üç kalem bu değer olgusunun neresinde yer alıyor?
Evet, şimdi o söylem biraz da yanlış anlaşılıyor. Ee, İnsanlar zannediyor ki biz her programımızda ya da katıldığımız farklı programlarda da Trakya'nın, Balkanların kültür sanatını temsil edeceğiz. Evet, bu şekilde e, yapmaya çalıştığımız programlar olacak ama Bizim önceliğimiz en çok Trakya'da ve Balkanlar'da yaşayan yazarların, sanatçıların, çeşitli alanda sanat yapan ya da sanata merakı olan arkadaşların genel anlamda, ulusal anlamda, hatta uluslararası anlamda bizim sayemizde farklı alanlara yönelmesini sağlamak. Ee, bizim çabamız bu. Yani amaç sadece Trakya'daki kültür sanat faaliyetlerini ön plana çıkarmak değil, Trakya'da yaşayan kültür sanatla ilgilenen arkadaşlara bir şey kazandırmak. İlk amacımız bu. İlk iki programda da dediğim gibi güzel oldu ve devamında da güzel olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum ki ben de bir Tekirdağlı olarak bu çalışmaları büyük bir şekilde takip ediyorum. Ayrıca bunun için de teşekkür ederim. Peki yerel yazarların görünür olması adına bu tarz buluşmaların etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, bu konuyla ilgili iki fikir var. Yerel yazarlarımızdan aldığımız ya da yerel kültür sanat alanında ilgilenen arkadaşlarımızdan aldığımız fikir şu. Örneğin Tekirdağ'da bir kitap fuarı olacak. Çoğu arkadaşımız diyor ki, çoğu yazar arkadaşımız diyor ki dışarıdan ulusal çapta ya da uluslararası çapta yazarlar gelmesin. Biz daha görünür olmuyoruz. Kimi kesim de biz o fikirdeyiz. Tam tersi, şehir dışından ulusal çapta ve uluslararası çapta birçok yazarın veya sanatçının bizle beraber olması en çok da genç yazarların daha görünür olmasını sağlayacağını düşünüyoruz. Bizim fikrimiz bu şekilde. O yüzden kesinlikle genç yazarlara, yerel yazarlara, özellikle yerel sanatçılara Üç Kalem'in çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Gelecek programda mesela, önümüzdeki programlarından biri Tekirdağ'da bir caz programı, bir çok ünlü, ulusal, uluslararası anlamda çok ünlü bir caz, cazcıyla söyleşi yapacağız. Ve Tekirdağ'ın geçmişine baktığımızda böyle bir söyleşi programı hiç olmamış. Ve göreceğiz, çok gencimiz, çok Tekirdağlı sanatçı bundan şevk alacak. Ve sanatçıyla birebir tanışarak da kendisine çok fayda sağlayacaktır sanatsal anlamda bu etkinlik. Bu tarz etkinliklerle tabii ki Tekirdağlı sanatçılara faydamızın olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Peki Üç Kalem'in kuruluş merkezi olarak Tekirdağ olduğunu biliyoruz. Peki bununla birlikte Tekirdağ'da son dönemde kültür sanat çalışmaları hakkında düşünceleriniz neler?
Evet, dediğim gibi kuruluş amacından da biri, ilk sorumuzda da zaten bunu cevaplamaya çalışmıştım. Biz belli açıklar gördük. Hocalarımızdan, daha eski hocalarımızdan, anlatıları, okuduklarından, okuduklarımızdan organizasyon anlamında ya da kültür sanat faaliyetleri anlamında eksikler gördük. Ve bu eksikleri görmemiz zaten Üç Kalem'in kurulma nedenlerinden biri. Ama tabii ki hiç yoktan iyidir de demiyoruz. Çok iyi programlar oluyor. Geçmişten bugüne Tekirdağ'ımızın çok ciddi kültür sanat alanında faaliyetler yapmış karakterleri, sanatçı olmanın dışında çok ciddi karakterleri var. Aynı zamanda çok şiir başta olmak üzere çok ciddi sanatçılar yetiştiren bir şey. Bu yönde tabii ki bir sanatsal anlamda bir eleştiri getiremeyiz. Ama kültür sanat faaliyetleri alanında eleştirilerimiz tabii ki var. Bunu da biz kendimiz yaparak ve farklı programlarda yer alarak zaten açıkları okura, sanatseverlere göstereceğiz.
Çok teşekkür ederim. Peki Tekirdağ merkezli olduğunu biliyoruz ama gelecekte başka şehirlere de açılmayı planlıyor mu Üç Kalem?
Evet, çok ilginçtir bu konuda. Yani abartılı gibi gelecek ama gelecekte ilçelere gideceğiz. Ama bizim sosyal medyanın sanırsam gücü. İlk programımızdan itibaren fotoğrafları, videoları, çeşitli görselleri programla ilgili yayınladıktan itibaren Ege'den dahi farklı şehirlerden talep oldu. Namık Kemal'i gelin bize de anlatın dediler. Ha, tabii ki bunun en büyük etkisi şu: Tekirdağlı olmamız. Namık Kemal'in Tekirdağlı olması ve farklı şehirlerde tabii ki Tekirdağ'dan şair yazarları talep etmesi de tabii ki normal ama bu tabii ki bizim hoşumuza gitti ve bize şevk verdi. Gelecek zamanlarda yine Trakya ve ilçelerine öncelik vereceğiz. Ama tabii ki ilerleyen zamanlarda İstanbul'da program yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir talep de var. Ama sosyal medyada da YouTube üzerinden, çeşitli internet siteleri üzerinden de çeşitli programlar planlıyoruz.
Çok teşekkür ederim tekrardan bu güzel cevap için de. Az, az önce İstanbul dedik. Sanat camiasının büyük bir çoğunun İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Ki Tekirdağ'da İstanbul hemen yanında, hatta arka bahçesi olarak değerlendiriliyor. Peki bu yakınlığın Tekirdağ'da kültür sanat faaliyetleri açısından özellikle avantajları ve dezavantajları sizce nelerdir?
Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Geçen e, Cahide Ulaş hocamla Namık Kemal Evi'ndeyiz şu an. Bunun için de Sezai Kurt hocama çok teşekkür ederim. Namık Kemal Evi'nin e, bize açtı bu program için. Biraz geç oldu ama teşekkür edeyim. E, geçenlerde yine Cahide hocamın bir programına e, şahit oldum ve e, onun da eski söylemlerinden beri e, şu anda da bana söylediği bir şey vardı. Ya senelerce yetmişlerden seksenlerden beri bu sanatsal faaliyetleri Tekirdağ'da ele ele edebiyat alanında e, en çok yapan ya da ulusal anlamda Tekirdağ'da programlar yapan kişiyim ve insanlara hep şunu söyledim. Tekirdağ İstanbul'un arka bahçesi, arka bahçesi ve biz de aynısını söylüyoruz. Biz bunu değerlendirebiliriz. Geçmişte Cahide hocamız çok farklı bir Tekirdağ bırakmış ve hatta ben şöyle diyorum, yani Tekirdağ'ın belki bin dokuz yüz seksenleri doksanları iki bin yirmi beşlerinden daha ötedeydi. Tekirdağ belki iki bin ellilerini, iki bin yüzlerini seksenlerde doksanlarda yaşamışken biz iki bin yirmi beşte İstanbul'un da yakınlığını fırsat bilip bunu iki bin ellilere iki bin yüzlere Tekirdağ kültür sanat alanında taşımıyor, taşıyamıyorsak biz önce bu Tekirdağ kültür sanat alanında ilgilenen gençlere Mehmet olsun ben olayım bizim ayıbımızdır. Bu nedenle elimizden geleni yapacağız ama kesinlikle İstanbul'a yakın olmamız bir en başta büyük bir fırsat.
Çok teşekkür ederim. Peki şöyle bir sorum var izninizle. Tekirdağ'da özellikle şu an yaşayan, hayatta olan büyük edebiyat insanları diye bir başlık açsak, e, bu başlığın altında kimler olurdu?
Benim en azından ciddi bir okur olarak kendimi değerlendirebilirim. En azından Trakya şairlerinin ciddi okuru olarak değerlendirebilirim. Benim adıma şiir alanında Hasan Akarsu, Göksel Demir'i, Yalçın Aydın Ayçiçek'i her zaman ilk üçe koyarım. Ulusal anlamda da şiirlerini her zaman ülkenin en değerli şairlerinin şiirleri olarak değerlendiririm. Yalçın Aydın Ayçiçek'le de üç kalemde beraber çalışmamız gerek Mehmet gerek de benim için genç şairler olarak çok büyük avantaj oldu. Çok faydasını görüyoruz. Deneyimlerinden çok yararlanıyoruz. Şiirlerinden çok faydalanıyoruz. Bu üç ismi verebilirim ama bir de şöyle bir benim tanım, tanımım var. Tabii ki bu benim tanımım değil ama kültür sanat adamı olarak hayatını kültür sanata adamış, kültür sanat insanı olarak da tabii ki çok değerli insanlarımız var. Sezai Hocamı, Namık Kemal Evi Derneği Başkanı Sezai Hocamı bu listenin başlarına koyabilirim. Edebiyat alanında yaptığı çalışmalarıyla Celal Çalık, şair Celal Çalık şiirleriyle beraber bu kültür sanat alanında yaptığı çalışmalarla başa koyabilirim. Cahide Hocamı, Tekirdağ'ın değerli şairlerinden Cahide Ulaş Hocamı bir Tekirdağlı olarak, kültür sanat insanı olarak en başlara yazabilirim bir genç şair, yazar ve okur olarak.
Çok teşekkür ederim. Üç Kalem'den bahsettik, Tekirdağ'dan bahsettik. Ben biraz da bizzat size yönelik bir sorum var. Siz de keza benim örnek aldığım şairlerden birisiniz. Sizce şiirin edebiyat içerisindeki yeri nedir? Sizin şiir anlayışınız nedir? Biraz bunu açıklar mısınız?
Şöyle bir şiir anlayışı meselesi olarak daha yaşım artık ortalarda olsa da şiir için, şiir camiası için genç biriyim. Bu konuda çok büyük konuşamam ama şöyle diyebilirim. Bir okur olarak yine bu yorumu yapabilirim. Kendime bu haddi bulabilirim. Bir şair olarak değil de üstadlarımızın yanında. Ülke edebiyatında ikinci yenicilerden sonra çok büyük atılımların şiir konusunda olmadığını düşünen bir okurum ve bunun eksikliğini hisseden bir okurum. Ülkenin çeşitli e, kültür sanat alanında iktidarlar tarafından ülkenin çeşitli alan, alanlarında dünyaya açılamadığını düşünüyorum. Örneğin edebiyatta, şiirde özellikle Amerikan edebiyatının atlandığını ve edebiyatımızın bundan çok faydalanamadığını düşünen bir okurum. O yüzden bu konuda çok büyük sözler etmek istemem. Sadece bir okur olarak bunları söyleyebilirim. Tabii ki eksiklerimiz var ama şiir alanında iyiyiz diyebilirim. Ama genel olarak kültür sanat alanında Amerika'yı es geçtik. Bu es geçmenin tabii ki siyasi toplumsal nedenleri olabilir. Edebiyatın iktidarının bunu es geçmesinin siyasi toplumsal olarak nedenleri olabilir ama bence büyük bir es geçiş, büyük şeyler kaybettiğimizi düşünüyorum. Şiirimize bir türlü beat kuşağı olsun, Amerika'da çeşitli alanlardaki edebiyat akımları aktarılamadı. Okurumuz bunları doğru düzgün okuyamadı. Türkiye'de birkaç çevirmen dışında bu Amerikan edebiyatına çok yönelilmedi. Bunun bir eksik olduğunu düşünüyorum. Tabii ki farklı eksiklikleri görüyorum ama en büyük eksiklik olarak bunu görüyorum. Okurumuz eksik çeviriler ya da yanlış çeviriler nedeniyle, taraflı çeviriler nedeniyle okurumuzun eksik kaldığını düşünüyorum. Ben de bu okurlardan biri.
Çok teşekkür ederim. Eki dolu dolu bir yayın geçirdiğimizi düşünüyorum. Her bir soru için ayrıca çok teşekkür ederim. Son soruma geçiyorum. Artık sonlara doğru geliyoruz. Son olarak toparlarsak biz gençlere özellikle tavsiyeniz nelerdir edebiyat alanında?
Evet. Konumuz Trakya'ydı. Konumuz Üç Kalem'di. O yüzden Trakya'nın yine Üç Kalem'in öncelediği Trakya ve Balkanlar adına, Balkanlı gençler adına konuşmam gerekirse, evet hepimiz, ben de, siz de okumak için bu şehirden çıkıyoruz, küçük şehrimizden, Tekirdağ'ımızdan. Trakya'mızdan kopabiliyoruz. Ekmek için çeşitli büyük şehirlere gidiyoruz ama Tekirdağ ya da yaşadığımız, doğduğumuz coğrafyayı çok ötelemememiz gerekiyor. Bilmeliyiz ki bu yarın öbür gün ötelersek ötelediğimiz şehrimiz bize gelecek anlamında suratımıza tokat gibi çarpacaktır. Bunu atlamamamız gerekiyor. Ne olursa olsun köklerimiz burada. Her zaman bir yanımız burada kalması gerekiyor ki zaten bunu görüyorum. Bu doğal olarak böyle oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle Trakya'mıza kültür sanat alanında gereken yoğun ilgiyi vermemiz gerekiyor. Elimize iki gitar aldık diye, iki kitap aldık diye bu şehri ötelemememiz gerekiyor. Evet, diğer şehirler çok önemli. Kendimizi göstermek anlamında, ekmek kapısı anlamında çok önemli. Ama Trakya'mızın güzelliklerini de, kültür sanat alanındaki yetiştirdikleri de unutmamamız gerekiyor. Gençler ilk önce bunu kafasının bir kenarına koyması gelecek anlamında kendi faydalarına olacak.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü söyleşi çok güzeldi. Çok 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 sağ olun. E İnşallah başka bir söyleşide tekrar görüşmek dileğiyle diyelim o zaman.
Ben de Kültürel Miras Gönüllüleri Birliği'ne çok teşekkür ederim. Sorular çok güzeldi, ortam çok güzeldi. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.